Selam arkadaşlar. Yine yeni bir video ve bu kez dünya üzerinde birçok kişinin kullandığı bir ilaçtan bahsetmek istiyorum sizlere. Nedir bu ilaç arkadaşlar? Cardarine. Ön konuşmayı hiç uzatmak ve sizi sıkmak istemiyorum. Videoma geçmeden önce eşsiz videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan Instagram adresinden beni takip eden bütün takipçilerime özel fiyatlar ile kür, beslenme, antrenman ve P C T programlamasının yanı sıra yeni açmış olduğum besin takviyeleri dükkanımdan da gerekli her supplement, amino asit, enzim ve aklınıza gelebilecek bütün sporcu ürünlerini tedarik ediyorum. Yapmanız gereken tek şey Instagram'dan bana ulaşmanız. Çok kısa bir intronun ardından buradayım arkadaşlar. Cardarine bir P P A R reseptör agonistidir. Bununla birlikte anabolik ve yağ yakma etkileri benzerliği nedeniyle S A R M olarak alınır. Cardarine bin dokuz yüz doksan ikide formüle edilmiştir. Bu nedenle etkileri henüz tam olarak bilinmediği ve F D A tarafından onaylanmadığı için S A R'lara benzer bir şekilde araştırma ya da deney bileşiği olarak sınıflandırılırlar. Bununla birlikte çok olmamakla beraber yapılan bazı araştırmalar Cardarine'in vücut kompozisyonu ve atletik performans üzerindeki olumlu etkilerini göstererek bu ilacın sporda yasaklanmasına neden olmuştur. Dünya Antidoping Ajansı yani WADA, Cardarine'i yasaklı maddeler listesine ekleyerek onu hormonlar ve metabolik modülatörler kategorisine yerleştirmiştir. Cardarine'in güçlü yağ yakma etkileri obezite tedavisinde tıp camiasına ilk vaatleri sağlarken vücut geliştiriciler kas kütlesini korumak ve kesme döngüleri sırasında yağ kaybını arttırmak için Cardarine'i kullanıyor arkadaşlar. Peki Cardarine yasal mı? F D A kanserojen etkileriyle ilgili güvenlik endişeleri nedeniyle henüz Cardarine'i onaylamadı. Bu yüzden vücut kompozisyonunu iyileştirmek için kendi üzerinize kullanmak amacıyla Cardarine'i satın almak tamamen yasa dışıdır. Bununla birlikte araştırma amacıyla denekler üzerinde kullanmak ve etkilerini gözlemlemek için Cardarine'i satın almak yasaldır. Peki Cardarine'in bize sağladığı faydalar nedir? Hemen bir de ona bakalım arkadaşlar. Yağ kaybı üzerinde Cardarine insülin duyarlılığını, lipid dengesi ve glikoz toleransı üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Lipolizi arttırır arkadaşlar.
Glukoz kullanımını azaltarak yağ asidi oksidasyonunu uyarır. Böylece enerji metabolizmasını değiştirir. Yani vücudun birincil enerji kaynağı olarak yağ depolarını kullanacağı anlamına gelir bu. Bu kullanıcılarda hem deri altı hem de visceral yağ kütlesinde azalmaya neden olarak daha ince ve daha belirgin bir görünüm sağlar. Belini ince tutmak isteyen kullanıcılar için visceral yağdaki azalmalar temenni edilir. Midede çıkıntılı bir görünüme neden olan yüksek düzeyde visceral yağlar da tabii ki arkadaşlar bunlara dahil edilebilir. Carderine'in lipolitik etkileri ostarin gibi kesim için kullanılan bazı sarmlara benzer. Anekdot niteliğindeki kanıtlar Carderine'in yağ yakma özelliklerinin yağsız kas dokusu oluşturma yeteneğinden daha güçlü olduğunu göstermektedir arkadaşlar. Carderine'in insülin ve kan şekeri üzerindeki olumlu etkileri gelecekteki tip iki diyabet için potansiyel bir tedavi olmasına neden olabilir arkadaşlar. Kas hipertrofisi açısından bu ilaca bakacak olursak Carderine'in eş zamanlı bir anabolik etkiye sahip olduğuna dair kanıtlar vardır ve on iki hafta boyunca günde on miligramlık bir dozun ardından kullanıcılarda yağsız kütlede bir nokta üç kilogramlık bir artış gözlemleyen deneyler vardır arkadaşlar. Kaslılıktaki bu mütevazı artış SARMlara benzer. Bu nedenle anabolik steroidlere kıyasla çok daha az bir etki ile olsa da olumlu bir etkiye sahiptir. Kas dayanıklılığı açısından bu ilaca bakacak olursak arkadaşlar, Carderine mitokondriyal biyogenez yoluyla kas dokusunun yeniden şekillenmesi nedeniyle kas dayanıklılığı üzerinde dramatik bir etkiye sahiptir. Araştırmacılar Carderine'in daha hızlı kasılma liflerini yavaş kasılmaya dönüştürdüğünü ve kullanıcıları egzersiz sırasında yorgunluğa karşı daha az savunmasız hale getirdiğini buldu. Yavaş seyren lifler mitokondrinin varlığı nedeniyle oksijeni kullanmada daha etkilidir. Kas hücrelerinin içinde üstün düzeyde A T P üretimini sağlar. Fareler üzerinde yapılan bir araştırma, Carderine'in sadece üç haftada dayanıklılığı yüzde altmış sekiz arttırdığını bulmuştur arkadaşlar. Bir kullanıcı yorulmadan önce tipik olarak otuz dakika kardiyo yaptıysa aynı yorgunluk seviyesine ulaşmadan önce elli dakika kardiyo yapması normal bir e, carderine, de, carderine deneyimi olacaktır arkadaşlar. Carderine'in kas dayanıklılığı üzerindeki etkileri oldukça dikkat çekicidir ve bu da dolaylı olarak düzenli kardiyovasküler eğitim ile birleştirildiğinde artan kalori yağ yakımı nedeniyle daha fazla yağ, de-, yağ deposunun yakılmasına yardımcı olur arkadaşlar. Carderine'in dayanıklılık artırıcı sonuçlarının çoğu geçicidir ve bir döngü bittiğinde azalacaktır. Bununla birlikte kullanıcıların kas hafızası kaldı ki kalpte bir kastır. Bu nedenle carderine uygulamasından sonra üstün dayanıklılık yaşaması muhtemeldir. Bir carderine döngüsünden elde edilen dayanıklılık miktarı kullanıcının kür sonrası dayanıklılık antrenmanına devam edip etmemesine bağlı olacaktır arkadaşlar. Glikojen deposu açısından bakacak olursak bu ilacı arkadaşlar, carderine kasların içindeki glikojen depolarının artmasını sağlar. Böylece kullanıcılar kürler sırasında daha dolgun kaslar yaşayabilir arkadaşlar.
Bu durum aslında sahne, podyum ya da çekimlerde tam dolu ve şişkin gözüken kaslara ihtiyaç duyan ve kalori e, kısıtlayıcı diyetlerin ardından glikojen tükenmesine yatkın olan vücut geliştiriciler veya fitness modeller için faydalı olabilir arkadaşlar. Hücre dışı sıvının azalması nedeniyle vaskülaritede artışlar da meydana gelebilir arkadaşlar. Geliştirilmiş kolesterol açısından bu ilaca bakacak olursak arkadaşlar, Cardarine H D L kolesterol yani yüksek istediğimiz iyi tip e, kolesterol üzerinde önemli bir etkiye sahip olduğu için kardiyoprotektif özelliklere sahip olduğunu göstermiştir arkadaşlar. Bu negatif kolesterol dalgalanmalarına neden olabilen SARMlara ve anabolik steroidlere kıyasla çok benzersiz bir faydadır arkadaşlar. Yapılan bir deneyde alınan on miligram bölü günlük bir cardarine dozu H D L seviyelerini yüzde on yedi artırırken L D L yani kötü kolesterol seviyelerini yüzde yedi azaltmıştır arkadaşlar. Bu nedenle karderini SARMlar veya anabolik steroidler ile istiflemek yani kullanmak yalnızca vücut kompozisyonunu ve performansını daha da geliştirmekte kalmaz, aynı zamanda kardiyak riski de azaltır. Karderinin kolesterolü iyileştirme yeteneği gelecekte dislipidemi için potansiyel bir tedavi olması, olmasına neden olabilir arkadaşlar. Cardarine testosteronu bastırmaz. Anabolik steroidler ve SARMlar androjen reseptörünün aşırı uyarılmasının neden olduğu endojen testosteron seviyelerini azaltır. Bununla birlikte P P A R agonistleri H P D yani hipotalamik hipofiz testis eksenini etkilemez. Bu nedenle testosteron seviyeleri hiçbir P S T gerekmeden cardarine kullanımında sabit kalacaktır arkadaşlar. Kadınlarda virilizasyona neden olmaz cardarine. Cardarine erkeksi yan etkilerinin engellenmesi açısından kadınların alması için uygun bir bileşiktir. Bu nedenle eğer kadınlar esas olarak deri altı yağını kaybetmek amacıyla anabolik steroidler veya SARMlar almakla ilgileniyorlarsa cardarinin kadınsı özelliklerinin korunması açısından daha uygun olabilir. Bunun nedeni karderinin hormonları özellikle testosteronu etkilememesi ve böylece saç dökülmesini, klitoral büyümeyi, meme küçülme ve derin bir ses oluşumunu önlemesidir arkadaşlar. Cardarine kadınlarda erkekleşme etkilerine neden olmamasına rağmen hala bir araştırma kimyası olarak kalmasıyla birlikte almalarının yani kadınların bu ilacı kullanmalarının güvenli olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Buna karşılık anavar tıpta F D A onaylıdır. Kadınlar ve çocuklar bu steroidi iyi tolere eder. Anavar olması gerektiği dozlarda döngülerde alındığında kadınlarda düşük bir virilizasyon insidansına sahiptir. Bu nedenle anavar etkilerinin iyi bilinmesi ve daha uzun bir süre boyunca çalışması nedeniyle önemli yağ kaybını karderine karşılık tabi teşvik etmek için daha güvenli bir bileşik olarak kabul edilebilir. Peki bir de karderinin yan etkilerine bakalım arkadaşlar. iki bin dokuz yılında test edilen tüm deneklerde kanserli hücreleri arttırdıktan sonra uzun süre klinik öncesi güvenlik denemelerinin ardından cardarine daha fazla deney yapılmadan bırakıldı arkadaşlar. Tiroid, karaciğer, mesane, mide, cilt, dil, rahim, gözler ve testislerde kullanılan deneklerde tümörler bulundu arkadaşlar. Aslında bu tür denemeler aşırı dozlar ve kullanım sürelerinin uzunluğu nedeniyle fitness camiasında eleştirilmiştir. Kemirgenlere verilen en düşük doz günde beş miligram, miligram bölü kilogram olup kansere neden olduğu da kanıtlanmıştır. Bununla birlikte araştırmada yürütüldüğü gibi iki yıllık bir carderine döngüsü tipik olarak sekiz hafta boyunca carderini kullanan ortalama bir spor salonu müdavimi ile karşılaştırıldığında kesinlikle aşırıdır. Tabi burada bir dipnot vermekte yarar var arkadaşlar. Bu testler onaylanmış ilaçların bu tür gereklilikleri geçtiği güvenlik değerlendirmeleri için standarttır arkadaşlar. Karaciğer toksisitesi açısından bu ilaca bakacak olursak faz bir ve faz iki insan çalışmalarında carderine günde on miligrama kadar olan dozlarda alt ve ast karaciğer enzimlerine önemsiz dalgalanmalar göstermiştir arkadaşlar. Bununla birlikte Doktor Thomas O'Connor bu on miligrama kadar carderine kullanan hastaları tedavi etti ve sonuç olarak hepatotoksitesini günde elli miligram anavar almaya eşdeğer buldu. Aslında araştırma ve anekdot verilerindeki çelişkili sonuçların nedeni hücresel proliferasyona neden olan carderine atfedilebilir arkadaşlar. Proliferasyon hücre büyümesini ve bölünmesini uyarır. Genel hücre sayısını arttırır. Bu sağlıklı bir insanda tamamen kabul edilebilir. Ancak mevcut karaciğer hasarı olan bir biri söz konusu olduğunda carderine karaciğer hücrelerinin ölümünü hızlandırabilir arkadaşlar. Carderine sıklıkla S A R M ve veya anabolik steroid almış ya da alan kişiler tarafından alındığından kullanıcılar genellikle carderinin diğer hepatotoksik bileşiklerle birleştirildiğinde bu tür hepatik komplikasyonlara maruz kalması daha olası hale gelebiliyor arkadaşlar. Hemen çok önemli bir dipnot vereyim arkadaşlar. Antidepresanlar ve alkol tüketimi de carderine ile tehlikeli bir kombinasyon olabilir arkadaşlar. Bu nedenle takipçilerinden herhangi biri carderine denemeyi düşünüyorsa herhangi bir potansiyel hücre çoğalma meydana gelmeden önce bu organın durumunu ve daha iyi anlamak için karaciğer enzimlerini test etmenizi öneririm arkadaşlar sizlere. Bazı carderine kullanıcıları merkezi sinir sistemi yani C N S yani Central Nervous System üzerinde uyarı etkisi ve adrenalin çıkışında bir artış olduğu için bu ilacı kullandıklarında uykusuzluk çektiğini belirtmişlerdir arkadaşlar. Kullanıcılar dozlarını günün erken saatlerinde tercihen sabahları alarak bu yan etkilerden kaçınabilirler. Böylece Central Nervous System'in uykudan önce düzenlenmesi için bol miktarda zaman kalır arkadaşlar. C N S yani Central Nervous System normalden daha fazla uyarılmış olsa da bu etkinin aşırı olduğuna inanılmamaktadır. Bu nedenle carderine, klenbuterol gibi daha kötü şöhretli termojenik yağ yakıcıların kötü yan etkilerini göstermez arkadaşlar. Bunun yerine karderindeki enerji seviyeleri sabit kalır ve aynı zamanda kullanıcıların genel refahını artırır. Karderinin dozajlarına, alım dozajlarına bakacak olursak arkadaşlar, carderine F D A tarafından tıbbi amaçlar için onaylanmadığından belirlenmiş bir dozaj kılavuzu yoktur. Bununla birlikte çalışmalar ya da deneylerde Araştırmacılar katılımcılara günde on miligrama kadar uyguladılar arkadaşlar bu ilaçtan. Cardarine alan kullanıcılar genellikle günde on ile yirmi miligram alır. Bu egzersiz sırasında yağ oksidasyonunu teşvik etmek için günde bir kez ve antrenmanlardan yaklaşık otuz dakika önce alınır. Cardarine kürüne bakacak olursak arkadaşlar, Cardarine kürleri tipik olarak altı ila on iki hafta sürer ve dozajlar on ila yirmi miligram gün arasındadır. Daha düşük dozlar yani on miligram bölü gün ve kısa kürler yani dört hafta yine de olağanüstü sonuçlar sağlayabilir arkadaşlar. Hemen bir dipnot verelim. Dozaj döngü ne kadar uzun olursa kanser geliştirme riski da o kadar yüksek olacaktır arkadaşlar. Ostarin ve Cardarine kürüne bakacak olursak arkadaşlar, Cardarine genellikle kendi başına döngülenir. Ancak daha fazla yağ kaybı için Ostarin ile de istiflenebilir arkadaşlar. Tipik bir Cardarine ve Ostarin kürünü şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar kürler ciddi işlerdir. Kazanımlarınızı gerçekten artırmak ve aslında daha önemlisi kazanımlarınızı uzun süre korumak veya kürlerden en az zararıyla kurtulmak tamamen profesyonel bir destek ister arkadaşlar. Aklında kür yapmak olan ve nasıl yapılması gerektiğini bilmeyen kişiler başta olmak üzere kulaktan dolma bilgilerle kür yapmak isteyen kardeşlerime tavsiyem bana ulaşmaları. He tabi bir de yaptığınız kürlerde kullandığınız ilaçlar da iyi olmalı ki bu konuda herkese güvenilmeyeceğini sanırım ki zaten çok iyi biliyorsunuz. Ostarin yağ yakma etkilerinin yağsız kas ekleme yeteneğinden daha belirgin olması nedeniyle kesme sarma olarak kabul edilir arkadaşlar. Bununla birlikte Ostarin H D L kolesterol seviyelerini bozduğu, testosteronu baskıladığı ve karaciğer toksititesini arttırdığını zaten bir önceki videomda SARMların yan etkilerini sayarken anlatmıştım arkadaşlar. O videoyu izlemeyenler var ise link hemen yukarıda çıkıyor arkadaşlar. Peki Cardarini kullanmak iyi bir fikir mi? Cardarinin hücresel çoğalma kabiliyeti nedeniyle onu SARMlar veya oral anabolik steroidler gibi hepatotoksik bileşiklerle istiflemek güvenli olmayabilir arkadaşlar. Bunu yapmak karaciğer üzerindeki olumsuz etkilerini şiddetlendirebilir, alt ast enzimlerini daha da yükseltebilir ve karaciğer yetmezliği riskini artırabilir. Kısa ve tek seferlik döngüler düşük risk oluşturabilir. Ancak bu tür istifleme protokolleriyle ilgili tıbbi araştırma eksikliği nedeniyle bunlardan kaçınmak akıllıca olabilir arkadaşlar. Peki Cardarine nasıl alınır? SARMlar gibi Cardarine de genellikle sıvı bir çözelti yirmi miligram bölü mililitre veya tablet formunda on miligram olarak gelir arkadaşlar. Kullanıcılar yutmak için ağızda koymadan önce sıvı Cardarini ölçmek için bir şırınga kullanabilir arkadaşlar. Kullanıcılar yutmadan önce on on beş saniye dilin altında bekleterek daha fazla emilim için dil altından alabilirler. Bu yöntem mukus zarı ile temas etmesine izin vererek kan dolaşımına daha doğrudan bir yol Yani ve dolayısıyla daha fazla biyolojik kullanılabilirlik sağlar arkadaşlar. Carderine'in uyarıcı doğası nedeniyle antrenmanlarınızı günün erken saatlerinde organize etmek akıllıca bir seçenek olabilir arkadaşlar sizler için. Bu nedenle antrenmanlarınızdan önce tercihen carderine sabahları almak merkezi sinir sisteminize yatmadan önce dinlenmesi için yeterli zamanı verecektir arkadaşlar. Peki Carderine'in yarı ömrü nedir? Carderine'in yarı ömrü yaklaşık on iki ile yirmi dört saattir arkadaşlar. Carderine aç karnına alınmalı mı ya da alınabilir mi? Carderine'i aç karnına almak biyolojik kullanılabilirliği değiştirmez. Bu nedenle kullanıcılar aç veya tok karnına alabilirler arkadaşlar. Hadi konumuza kısa bir özet geçelim. Carderine güçlü bir yağ, yağ yakıcı bileşiktir. Ancak kas gücü ve hipertrofi üzerinde etkileri minimaldir. Carderine'in kas dayanıklılığını arttırma yeteneği olağanüstüdür. Ancak WADA tarafından yasaklanmış bir maddedir ve bu nedenle sporcunun kullanması uyuşturucu ve steroid testinde pozitif, pozitif olma riskini taşır arkadaşlar. Carderine bir araştırma kimyası olmaya devam etmektedir ve kansere neden olan çeşitli dozajlar nedeniyle F D A onayı alması pek mümkün değil gibi gözüküyor arkadaşlar. İnsanların bugün carderine satın almalarının ana nedeni yağ yakmak ve vücut kompozisyonlarını iyileştirmektir. Bu iki hedefe özenli bir egzersiz ve diyet planı ile doğal olarak da erişilebilir arkadaşlar. Bu nedenle bu bileşiği alarak çeşitli kanser riskinizi potansiyel olarak artırmak gereksiz ve hatta tehlikelidir. Küçük bir kalori açığıyla yemek yemek benzer yağ yakma, kas tutma etkilerini üretecektir. Ancak bu süreç tabii ki daha zahmetli, daha uzun sürecektir. Ama güvenli olanıdır. Burada seçim tamamen size kalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir videonun daha sonuna geldim. Her şeyden önce hepinize sağlık, bol kazanç ve hobimiz vücut geliştirmeyi hakkıyla yapabilecek kadar bol kazanç diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.